Merhaba arkadaşlar. Semtimizden avcı bir abimiz eski bir bıçağı tamir etmiş. Pasta cila vesaire işte bir güzel cilalamış. Yeni cipimize hediye etti. Pusulası var. Burada ee, ışığı var. Pilleri takılıyor buradan. Daha önce açılmıyormuş, çalışmıyormuş ve gıcır gıcır yapmış. Makine taş motoruyla falan. Sağ olsun. Bir de seyyar satıcı geçiyordu. Ufak bir ip aldık. Araba çekmek için değil, yanlış anlamayın. Ondan sonra bıçağımızın emniyeti de var burada arkadaşlar. Bu emniyete topu taktığımız zaman açılmıyor. Emniyeti açtığımızda evet, olay bu. Dediğimiz gibi ışığı da var. Bu içine kafa çıkarılıp lamba takılabiliyor. Ben size göstereyim hatta.
Evin dışını falan yaptık. Kapattık falan dışını, boyamasını boyamasını yaptık. Sundurma var ya. Sundurma
Aracımıza bir hediye geldi. beş bin iki yüz motor Grand Cherokee aldık. Benzinli. Tüpsüz, kesinlikle tüp takılmamış. Evet, işte bu arkadaşlar.
Kalınlardan gittim abi.
El fenerimiz.
beş boy, altışar metre olmaz zaten. beş boy aldım.
Dedi ciplerde olması lazım ama dedi bunun yanında taşımayacaksın. Bu dedi cipte olacak. Biz de dedik ki tarzımız değil abi zaten. Devlet ruhsat verirse ileride tabanca alırız. Bıçak taşımayız biz. Tab- tabanca taşımayı severiz ama ruhsat olmadığı için tabanca da almıyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Erdinç abimize teşekkür ediyoruz. Avcı Erdinç abimize. Hepiniz Allah'a emanet olun.